Merhabalar. Bugün hipershot oynuyoruz. Girdik. Dur kulaklık takayım bari. Evet, facecam'im yok. Ama o Allah. Şu an bir sıkıntımız var da. Evet, kulaklığımı takıyorum. Güzel bir oyun. Hesabımız kötü. Gördüğünüz gibi yani çok kötü değil de kötü işte. Kötü işte, evet. Dur bakalım şu neymiş. Bu hesabı neredeyse hiç tanımadığım için hala buna gerek yok. Pasiflerimiz hızlı mermi yenileme, bu neymiş? Bu da süzülmek. O güzel güzel güzel. Süzülürüz biz. Zıplama tuşuna basılı tutmamız gerek o zaman. Evet, devam ediyoruz. Ah, ah acıdı acıdı. Ah. Gel lan. Gel lan. Şimdi de gönder şunu. Ha, bombayı gönderdik. Şimdi şu ışınlanmak için tekrar etkinleştir. Bir tane hallettik, ışınlan hemen. Şu arkadan dal. Ha, ben iki, iki tane hallettik ki. Dur, gerçek moda başlayalım o zaman. Abi kaçtı. Aimbot kullanıyor gözüküyor ya bu oyunda. Otomatik sıkıyor ya. Hedefin üstüne gelince. Aimbot gibi. Aimbot. Yanlış dedim. Şöyle yapmak da güzel. Bombamız orada kaldı. Püh, bayrak yakalamaca mı olur bu, bu haritada? Ha bitti Allah'ıma şükür. Bu haritadan nefret ediyorum bak, nefret. Ay, dur. Ha, metro merkezi iyi ya. Retro kavşaklı olsun ya, kavşaklar daha güzel. Hepsi için göster kestik o zaman. En sevdiğim mod. Takım var çünkü hiçbir şey yapamıyorum. Ha, nereden başlayalım? Önce şuraya bir safe'imizi atalım. Canımız azalırsa direkt ışınlanacağız. Bu süre içinde bir kill alamazsın diyorsunuz belki ama alınıyor yani. Geri çekil. Bir kill al, geri çekil. Taktiğimiz adı bu. Yapışsın oraya. Aa, çok ne atıyor lan o? Oha, adam pizza atıyor. Hadi hadi hadi, hadi. Hepsi halletti, hepsi dört beş. Ha, dörtmüş ya, ben de kendim sayıyorum da.
Aa, safe'i unuttuk. Safe'i unuttuk. Safe. Safe şöyle bir uzağa gitsin. Safe'imin olduğu yere gitmesene ya. Ya can basıyordum da. Da adam da noob yani. Püf. Bu mu yani? Gerçekten çok oluyorum da ya. Küre yapış oraya. Ben, ben dur. Şundan hemen. Lan arkamdan adam çıktı ya. Arkadaşlar çok güzel bir oyundur. O safe'i. Bu haftanın bedavası olduğu için orası güzel. Şu yardım ettik ya. Asist yaptık. Tamam, in şuraya. Gönder şunu. Atla şuradan. Ateş ateş. Hay şansıma. Gelir misin kardeş? Ah, alın bakalım, alın bakalım. Sen de git. Sen gel safe noktası. Sen şuradan basar mısın kardeş? Aga be. Tamam, safe'imiz gidiyor. Daha çok safe değil, taktik önemli olacak. Neyse. Işınlandık. Şuraya gönderdim. Ha, hemen ateş etmeyin kardeş yaptım. Lan bir taramayın. Kim beni nereden tanıyor? Neyse. Al lan o zaman. Abi be. Ha, evet, ben şöyle yapalım. Ha, çatatım. Geldi ki ben çatlatacağım. Atacağım. Konuşamadım. Sen gel lan. Hadi sen git. <laughs> Safe'cim, safe'imizin son saniye kala basacağım. Oha, haritanın öbür ucuna ışınladın lan beni safe. Gökyüzüne bir safe atalım. Haritanın öbür ucuna gitsin yine. Haritanın bir ucundan diğer ucuna gitmek hoşuma gidiyor. Işınlanıyorsun bildiğin çünkü. O neydi? Oh, son saniyede bastım. Oh my god. Oh my god. İşte kastım lan benze. Forsaken'a giresim var şu an kadar. Ateş etmeyin lan. Tut.
Evet. Lagım yok ki benim. Niye lagım varmış gibi oldu bir anda? Lagım yok benim. Hiç uğraşmayın. İnandıramazsınız. Lagım yok benim. Yok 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 yok. Yok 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 yok. Lagım yok. Hadi görüşürüz. Ben görüşürüz diyemedim ya. Püh. Ağlıyorum bak. <laughs> Neyse tamam hadi. Devam edelim. Ha bunlar burada da doğabilir ya. Safe room değil doğru. Safe room biz bombardino basayım diyecektim. Şuraya kimse gelmez ya hissediyorum.
Bombardino Crocodilo.
Ya bunu bak bunun gücünü azalttılar ama hızlanmak için tıkla demem gerek şimdi. Daha yere çakılamıyoruz. Alın o zaman.
Bombardino Crocodilo.
Hocam ne yapmamı bekliyorum bombardino krokodilo öyle. Neyse hadi bakalım gönderdim oradan. Böyle yapmanın nesi hoşuma gidiyor hemen anlatayım. Duvar. Hadi be yapamadım. Bunu yapabiliyorum işte. Ha. Hay. Hadi bakalım ne çıkıyor. Oo. Lütfen şu ne bileyim yelpaze çıksın istiyorum. Nedenini sormayın. Her yerden ateş ediyorlar lan oğlum. Ateş ed- Aa, trolololo trolololo silahım vardı benim bir ara. Üf, en güzel silah bu ha. Ee, lagım var. Ha, tamam düzeldi. Yarım saat. Bende niye yok? Ben almıştım bu update döneminde. Hatta bununla ben tarih yazıyordum. Ben de bu kalktı sanıyorum ya. Nerede? Ben bunu arasam bulurum ha. Özelde falan mı? Nerede bu? Yorumlara yazın. Dur hatta arayayım ben sizi yorumlara yazmadan. Dur bakayım. Dükkan case loaded. Düzenle de bakayım. Birinci çeşitli. Ha burada mıydı? Ee, bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Aa, tralala tralala yok da. Hulka buggy. Valla ben bulamadım. Şimdi kan. Sniper da değil. Av tüfeği mi sayılıyor? Olsa ne sayıldığını da bilmiyoruz daha.
Her şeye tıklıyorum. Belki yanlış bir resim hatası falan yapmışlardır diye de. Troll, ha, troller troller işte bu. Takım ya, of be. Charles'tan kostüm yok mu hiç ya bunun? Çok almıştım ben de, neyse. O da o zaman. Takım ölüm maçı neyse ya, iyi oldu. Yarı player. Tamam, tralelero tralellamızı seçtik. Tralelero. Dur bir dakika bir dakika.
Bombardino Crocodilo.
Olmazsa olmaz. Çakıl bomba Dino. Ben bunu sileceğim. Bozuk bu herhalde. Ya da nasıl kullanıldığını yazın. Bulduk tralelero tralelero. Siz nasıl şey olacağını yazın. Bombardino. Eskiden kullanıyordum vallahi. Direkt basıyordum tuşa, hatta. Nereye gidiyorsun oğlum? Orası ölüm. Aman öleyim bari. Ha ha doğru. Değişti o. Tamam tamam. Lan. Lan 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 lan. Hadi. Ben burada zıplaya zıplaya bir iki kişi vurayım onun süresi bitene kadar. Mesela sen. İşte. Tamam, kaçacak süresi şimdi. Rakip base'in arkasındayım. Doğan'ı öldüreceğim işte, taktik. Doğmuyor kimse. Ölen yok çünkü. Ölen olsa doğan da olur. Ölmeden doğuramazsın ki o da mantık. Ölmeden doğamazlar ki. Allah için öldür. Allah'ım. O zaman alın o zaman. Adamın haberi yok oğlum. Adamların kafa. Kafalarını artıyorum, adamların haberleri yok. Evet.
Bombardino Crocodilo.
Hadi hızlanayım. Çakıl. Çakıl. Tamam, çözdüm gibi. Gel lan bu. Pro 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 pro. Pro değilim ben, proyum.
Bombardino Crocodilo.
Evet, sıradaki adımımız şöyle. Bombardino krokodilomuz da açı. What? Neyse dur bakalım. Tralala tralala gam var yerde. Şöyle yapayım. Aa, bu ne olmuş abi, daha güzelmiş. E değiştir o zaman. Ver tercüme. Aa, neon tralala tralala. Kostüm var ya. Benim bu ne kostüm ya?
Anında tep yapmasım var. Ama o sınırlı. Belki bir bazılarınız bilmiyordur. O sınırlı maalesef. Üç hakkım var, onu da kritik zamanlarda kullanayım diyorum işte. Tralala tralala ganman. Senin lütfen bir ghost'un olsun birisinin ya. Yerde üç tane tralala tralala üçü de benim herhalde. Şunları sen götürüyor muydu ya? Götürüyordu değil mi bunlar? Basmıyor. Götürüyordu bunlar. Hatırlıyorum. Ben bir sabit dur. Ana. Ya. Vuruyorum ben. Tamam, onun zararını şu an değil mi? Bir kafanı çıkar lan kafanı. Böyle de olmuyor ama asansörde. Asansörüm çık in çık in. Eyvallah. Sana geçmiş olsun kardeş. I'm here. Oha. Lan o adamlar adamlarınmış ya. Adamlar nasıl girmiş? Ama can bastım ben o yüzden can şeyini takıyorum işte. Takılmış diyemiyorum işte. Ha takıldı. Kablolu kulaklık oyun oynamak. Kulaklığı çıkarsam ya ama daha güzel hissediyorum. Dursun. Sen ne yapacağım lan? Al lan. Al al sniper bu. Sniper'ım lan ben. Işınlanmayı unuttuk. Tralala tralala başlamışlar. Ben çok... O nerflemişler mi diyor o nerf getirmişler, evet. Evet, videoyu burada kapatayım ben. Evet, çok şey yaptık. Yine güzel bir oyundu. Gör görüşürüz oyun severler. Haydi görüşürüz.